Evet arkadaşlar, elimizde iki tane ön parçamız oldu. Önceki videomuzda sağ ön parçanın yapılışını anlatmıştım. Sol tarafı anlatmadım aynı şekilde yapıldığı için ama yine de özet geçeyim anlamayanlar için. Öncelikle üç ilmekle başlayıp sağdan ve soldan artı birer ilmek arttırarak otuz bir ilmeği bulana kadar arttırma işlemine devam etmiştik. otuz bir ilmekten sonra on altı buçuk santim düz tunus örgüyle devam etmiştik. Arttırma eksilme yapmadan. Bakın üç ilmek başladığımız yer, otuz bir ilmek olduğu yer, son arttırma yaptığımız yer bu sıra oluyor bakın. Bu sıradan sonra hiçbir işlem yapmadık, hiçbir arttırma işlemi yapmadık. Aynı şekilde on altı buçuk santim devam ettik. on altı buçuk santim devam ettikten sonra daha sonra koltuk altı koyduk. İlk önce beş ilmek kestik. Sağdan beş ilmeği kesiyoruz. Aynı sırada soldan yaka kesimi için sondaki ikiyi bırakıyoruz. Sondan üçüncü ve dördüncü ilmeği beraber alıyoruz. Yaka kesimi yapıyoruz. Önceki videomuzda ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım zaten ama yine de özet geçelim. Yaka kesimine on dört sıra boyunca devam ettik bakın. Ve kavis şeklini alana kadar. Buradan ise koltuk altı kesimine ilk sırada beş, ikinci sırada üç, üçüncü sırada bir ilmek kesmiştik. Bakın şimdi böyle durduğuna bakmayın, lastik işlemini yaptıktan sonra daha şık, daha temiz bir görüntü olacaktır. on dört sıra yaka kestikten sonra elimizde dokuz ilmek kalıyor. Bu dokuz ilmeği sekiz sıra boyunca örüyoruz hiçbir işlem yapmadan. Yani kesme işlemini bıraktıktan sonra sekiz sıra daha düz örgü örüyoruz ve kapatıyoruz. Sağ parçamız bu şekilde. Şu şekilde göstereyim sağ parçayı. Sol parçada da aynı işlemi uyguladık. üç ilmek başladık. Sağdan ve soldan artı birer ilmek arttırarak otuz bir ilmeği bulduk. otuz bir ilmekten sonra on altı buçuk santim düz tunus örgü ördük. on altı buçuk santim sonra burada sağ taraftan gittiğimiz için ilk önce yaka kesimine başlıyoruz. Sayılarımız aynı olacak, şaşırmayalım. Burada koltuk kesimine başlamıştık. İlk beş sıra koltuk kestiğimiz yerde ilk sırada ilk yaka kesimini yapmıştık. Burada ise ilk yaka kestiğimiz sırada bakın ilk yakayı bu sırada kesmişiz. Bu sıranın sonunda beş ilmek kesiyoruz. Bu tarafta kesme işlemi sonda beş ilmek kalınca hiç beş ilmeği örmeden buraya kadar örüp dönüyoruz. İkinci sırada ise üç ilmek bırakıyoruz. üç ilmek kala örmeden dönüyoruz. Burada ise son bir ilmek kalıyor. Bir ilmeği örmeden dönüyoruz. Bakın aynı şekilde burada da aynı şekilde on dört sıra yaka kestik. on dört sıra yaka kestikten sonra elimizde dokuz ilmeğimiz kalıyor. Bu dokuz ilmeği sekiz sıra boyunca ördük. Daha sonra kapanış yaptık. Anlamayanlara fotoğraf atarak da yardımcı olabilirim. Bakın elimizde iki parçamız oldu bu şekilde ön parçalar.
Şimdi arkaya başlayacağız. Bakın. Koltuk kesimi, yaka kesimi, askılar aynı şekilde. Evet, şimdi arkamıza başlayabiliriz. Evet, arka parçamıza başlıyoruz. Öncelikle iki sıkılaştırma zinciri atıyoruz. Daha sonra altmış zincir çekiyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Bakın altmış tane zincir çektik. Şimdi ne olur ne olmaz bir tane daha çekelim. Evet, şimdi altmış tane zincirden ilmek çıkartıyoruz. Bakın iki, üç, dört, beş, altı, elli, son on ilmeğimiz kaldı. elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, biraz fazla sıkmışız henüz ama altmış. Bakın altmış tane zincirden altmış tane ilmek çıkarttık. Evet, şimdi toplama işlemiyle devam arkadaşlar. Toplama işlemimiz de bitti. Bakın altmış ilmek. İlk sıramız tamamlanmış oluyor. Şimdi lastik yapacağız. İkinci sıramızda lastiğe başlıyoruz. La-, lastik yapımını da göstereyim. Bakın ilk ilmeğimiz hiçbir işlem yapmıyoruz. Aynı şekilde. İkinci ilmeğimizi, ipimiz normal tunus içinde arka tarafta oluyor. Bu şekilde ilmek alıyoruz. Şöyle. Ama lastik içinde bir ters bir düz yapacağız. Öncelikle tersi göstereyim. Bakın ipimizi ön tarafa alıyoruz. İlmeğin içinden geçip tığa dolayıp çıkıyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi düz alıyoruz. Bir ters bir düz olacak. İpimizi öne geçiriyoruz. İlmeğin içinden geçip tığa dolayıp çıkıyoruz. İlk başta biraz zor oluyor ama el alıştıkça lastik daha kolay oluyor. Bakın düz aldık. Şimdi ters alıyoruz. İkinci sıramızı bu şekilde devam ediyoruz. Bir ters bir düz olarak ki lastik kısmı oluşsun. Bakın en son ters almışız. Şimdi düz alacağız. Ondan sonra ters. Bu şekilde ilmek sonuna kadar devam ediyoruz. Bir ters bir düz. Ters, düz. Bakın ters, düz. Şöyle bir görünüm olacak. Bir ters bir düz lastikte. İlmek sonuna kadar gidelim. Daha net ortaya çıksın.
Ters, düz. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna gelmek üzereyiz. Bir ters bir düz aynı şekilde devam ediyoruz. En son ters yapmışız. Şimdi düz, ters, düz. Bakın son sırada ne olursa olsun şu an bizimkine ters denk geldi ama son ilmeğimizi muhakkak düz alıyoruz. Burada iki düz yan yana oldu ama olsun, sorun değil. Şimdi toplama işlemi aynı şekilde, toplama işlemimizde bir fark yok. Yalnız ilmekleri toplarken dikkat edelim. Dip dibe oldukları için iki ilmeği aynı anda alabilme ihtimalimiz var. Şu şekilde toplama işlemine devam ediyoruz. İlk sıra lastiğimiz bitmiş bulunuyor. Şu şekilde göstereyim. Bakın lastik olduğu belli, daha esnek. Evet, şimdi aynı işleme devam ediyoruz. Bu sırada dikkat etmemiz gereken ilk sıradaki düz ilmeğin üzerine ters, ters ilmeğin üzerine düz ilmek gelecek. Bakın aşağı sırada ters yapmışız. İkinci sıramızda ters ilmeğin üzerine düz ilmek alıyoruz. Bakın. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. Evet. Düz, ters, düz, ters, düz, ters. Bakın arkadaşlar, lastik olduğu daha çok belli oldu. İlk sıradaki düz ilmeklerin üzerine ters, ilk sıradaki ters ilmeklerin üzerine de düz ilmek denk geldi. Bu sırayı da bu şekilde devam ettiriyoruz. Evet. Şaşırmayalım. Ters düz diye tekrar edersek daha kolay olacaktır. Özellikle de lastiğe yeni başlayanlar için. Evet. Örgümüzün sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet, son üç ilmeğimiz kaldı. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters, son ilmeğimiz daima düz. Bakın ikinci sıra lastiğimiz de bitti. Şimdi normal toplama işlemiyle başa dönüyoruz. Toplama işlemimiz aynı. Lastik, düz örgü fark etmiyor. Arka kısmının lastiğini başlarken yapıyoruz. Ön parçalarımızın lastiğini ise ön ve arka kısmı birleştirdikten sonra dikim işleminden önce lastiği yapacağız. Daha sonra lastikle birlikte dikmeye başlayacağız. Ama arka parçamızın lastiğini başlarken yaptım. Bakın iki sıra lastiğimiz oldu. Şu şekilde yakından göstereyim. Gayet esnek, gayet rahat, şık duruyor. Son bir sıra daha lastik yapacağız şimdi. Bakın bir, iki, üç sıra lastik olacak. Toplamda üç sıra lastiğimiz olacak. Bu sırada da aynı şekilde düzün üzerine ters, tersin üzerine düz ilmek gelecek. Lastik yaptığımız süre boyunca Her üst sırada tam ters işlemi uyguluyoruz. Aynı şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bir ters bir düz. Biraz klasik oldu ama. <laughs> Bakın. Bir düz, bir ters. Evet arkadaşlar, sıramızın sonuna kadar geldim lastik işlemini uygulayarak. Şimdi toplama işlemiyle devam ediyoruz. Son sıra lastiğimizdi bu. Normalde lastiği dört ya da beş sıra yapıyordum. Daha kalın, daha gösterişli dursun diye. Fakat bu modelde Efe yeleği olduğu için lastiğimizden ziyade yeleğimizin modeli ön planda olsun istedik. Bakın elimiz alıştı lastiğe. Biraz daha kolay gidiyor. Bu şekilde toplama işlemiyle devam ediyoruz. Sıramızın sonuna kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Ve lastik yapımımız bu sırada son buluyor. Evet arkadaşlar, üç sıra lastik işlemimiz bittikten sonra krem renkli ipimize geçiyoruz. Ben ön parçaları kahverengi, arka parçaları krem rengi düşündüğüm için şimdi ip değiştiriyorum. Siz isterseniz aynı renkle de devam edebilirsiniz. İpimizi değiştirdikten sonra bakın üç sıra lastiğimizi örmüştük. Şimdi düz tunus örgüyle devam ediyoruz. Evet, hiçbir işlem uygulamıyoruz. Artırma, eksiltme, eksiltme ya da lastik yapmıyoruz. Toplamda on altı buçuk santim boyunca tunus örgüyle devam edeceğiz. Ölçülerimiz tutmayabilir. Mezura ile ölçerseniz daha net olacaktır. Önlerimizdeki sayı miktarı ile aynı olursa daha net olur. Hiçbir işlem yapmıyoruz. on altı buçuk santim boyunca uzatıyoruz. on altı buçuk santim olduktan sonra kol koyacağız. Daha sonra yeleğimizi bitirip lastik kısmını yapacağız. Ve güzel sonucumuza ulaşacağız bir an önce. Düz tunus örgüyle devam ediyoruz. Sayılarımızda bir eksilme ya da çoğalma olmasın. Evet, altmış ilmek başlamıştık. Aynı şekilde altmış ilmek krem renkli ip ile devam ediyoruz. on altı buçuk santim boyunca düz tunus örgü ile devam edeceğiz.
Evet, ilk sıra krem ipimizle tunus örgü, tunus sıramızı gitmiş bulunuyoruz. Benim on altı buçuk santimim toplamda otuz ilmek olmuştu. Şimdi bu düz krem renkli ipimizle otuz sıra boyunca, yani bu sırayı saymazsak yirmi dokuz sıra boyunca uzatacağız. Bakın, lastik kısmını on altı buçuk santimin içine dahil etmiyoruz. Lastik kısmı ön tarafın lastiğiyle birleşeceği için on altı buçuk santimin dışında kalıyor. Krem renkli ipimizle düz ördüğümüz lastiğin üzerindeki sıra. O sıradan itibaren toplamda benim için otuz sıra. El atışlarınız farklıysa on altı buçuk santim olarak ölçebilirsiniz. Benim on altı buçuk santimim toplamda otuz sıra oldu. Şimdi krem renkli otuz sıra boyunca devam edeceğim. otuz birinci sırada koltuk kesimini yapacağız.